Önce Bircom'dan bahsedeceğiz. 50. yılımız oldu. 49 yılı devirdik. 50. yılımıza geldik Bircom olarak. 50 yıldır teknolojinin içinde, haberleşme sektörünün içinde olan bir firmayız. Dediğim gibi haberleşme sektöründe uçtan uca çözümler sağlayan bir firma olmaya çalışıyoruz ve işimize layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. 72 yılından beri bu işi içindeyiz Bircom olarak. Burada bazı markalarımızı görüyorsunuz. Dünya devi markalarla çalışıyoruz. Güzel markalarla çalışıyoruz ve bunları Türkiye'de en iyi şekilde temsil ediyoruz. Satış öncesi ve satış sonrası yüksek müşteri memnuniyeti sağlamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince en hızlı şekilde müşterimize dönmeye çalışıyoruz. Zaten şöyle ben buraya girerken de bazı forumlarda Bircom hakkında yorumları okumuştum. Benim için çok etkileyici olmuştu. Hızlı değişim, müşteri memnuniyeti sebebiyle çok güzel yorumlar alıyoruz Bircom'dan. Bu da çok gurur verici bir şey. Daha da iyi olmaya çalışacağız. İyi teknoloji sunmaya çalışıyoruz. En iyisi neyse, ürün neyse değil, en iyi çözüm neyse müşterimiz için biz onu sunmaya çalışıyoruz. Ürünle bir yere kadar gidebiliriz. Ürünleri bir araya getirip bir çözüm sunmaya çalışıyoruz düstur olarak firmamızda. Son 10 yılda 8 kez en büyüyen 50 teknoloji firması arasına girmişiz Bircom olarak. Yealink firmasıyla da uzun yıllardır çalışıyoruz. Yealink firması 2001 yılında kurulan bir firma. <coughs> 2005 yılında en iyi USB telefon üreticisi haline gelmiş. 2014 yılında dünyanın en iyi ikinci SIP phone, yani IP telefon üreticisi konumuna gelmiş. 2015 yılında video konferans ürünlerini lanse etmiş. 2017 yılında da Çin borsasına açılmış. 2018'den günümüze de dünyanın en büyük IP telefon üreticisi, lider durumda, dünyanın her yerinde tanınan ve işini çok iyi yapan, benim de gerçekten bir teknik personel olarak çok sevdiğim ve güvendiğim bir marka olarak yoluna devam ediyor. Şu anki market değeri, piyasa değeri 10 milyar doların üzerinde Yealink'in. 100'den fazla global veya lokal Çin'de veya dünya genelinde distribütörü bulunuyor. 140'tan fazla da ülkede ürünler satılmakta. Çalışan sayılarını görüyoruz. Bu sayılar tabii ki 4000'lere kadar çıkacak. Sadece R&D çalışanını 2000'in üzerine çıkarmaya çalışıyor. Yani teknoloji geliştiren personelini 2000 adedin üzerine çıkarmaya çalışıyor Yealink. 3 adet Ar-Ge merkezi var ve burada teknoloji geliştiriyor Yealink markası.
Şimdi ürünlerimize geleceğim. Hızlıca ürün özelliklerini anlatacağız. Daha sonrası sohbet tarzına geçecek.
Aynen.
Öncelikle A20'den bahsedelim. A20 şu an da elimizde gördüğünüz, önümüzde gördüğünüz ürünümüz, bu ürünümüz. Üzerinde bir adet mikrofonu var. Pardon, bir adet kamerası var. 8 adet dahili mikrofonu var. En büyük özelliği çift monitör desteği var ürünümüzün ve Qualcomm 845 işlemci kullanıyor. Rakipleri 835 işlemci kullanırken bu ürünümüz 845 işlemci kullanıyor. Kamera üzerindeki kamerası 20 megapiksel. Gayet güzel bir görüntü yansıtıyor. Biraz önce bizim görüntümüzü görmüştünüz. Biz zaten şu an UVC40'da yani A20'nin üzerine Teams Zoom entegre olmayan ürünle aynı kamerayla size görüntümüzü yansıtıyoruz. CTP 18'de kullanılabiliyor istenirse. Otomatik kapak vardır kameranın önünde. Bu
Tıpkı göz gibi.
göz gibi o toplantı başladığında açılır, toplantı bittiğinde kapanır, kendini korumaya alır. Üzerinde dahili Wi-Fi ve Bluetooth var ürünün. Sadece enerji kablosuyla bunu monte edebilirsiniz. Speaker tracking ve auto framing özelliği var. 8x dijital zoom özelliği var. 133 derece görüş açısı var cihazımızın. Cihaz Zoom veya Teams olarak kullanılabiliyor. Bu isterseniz Zoom'da, isterseniz Teams'te kullanabiliyorsunuz. Tabii Zoom'da kullanmak için bir şartı var ürünün. CTP 18'de kullanılıyor. Zaten şu ana kadar sattığımız ürünlerin hepsi CTP 18'e giriyor. Çok beğeniliyor çünkü bu ürün.
18'de entegre.
<laughs> Yine burada ekran paylaşımı, benim de ekran paylaşımı yaptığım, kullandım. VFP 20 ile de ekran paylaşımı yapabiliyoruz. Yine bir küçük modülümüz var. VCH51 modülümüz var. Cihaz için Teams veya Zoom dedik ama <coughs> platform bağımsız. Biz bunu cihazımıza, bilgisayarımıza entegre mikrofon kamera seti olarak tanıtmak istediğimizde VCH51 dediğimiz küçük bir BIOS kit ile kullanabiliyoruz. Bu kitin en güzel tarafı USB olarak bağlanmıyor.
Yani platform bağımsız olarak çalışması
Evet, platform bağımsız olarak çalışıyor ama biliyorsunuz kablo çekmek veya USB çekmek, siz çok iyi biliyorsunuz bu sıkıntıyı.
aynen öyle. Büyük sıkıntı.
USB kabloda mesafe sınırımız var. VCH51 cihazımızdan bir cihazımıza Cat 5 veya Cat 6 kabloyla bağlanıyor. 40 metre mesafeye kadar bu Cat 5, Cat 6 kabloyu getirip cihazımıza, kameramıza, bilgisayarımıza bağlayabiliyoruz. En sevdiğim özelliği teknik bir personel olarak <laughs> bağlantıdaki kolaylığı.
Kolay. Bir all-in-one olması artı özellik olarak da piyasadaki bütün cihazlar 120 derece ve 4x'tir. Bu 8x ve 133 derece geniş açılı ve sadece I/O olarak kullanılıyor diğer cihazlar. Bunda entegrasyon anlamında, tablet kolaylığı anlamında hem taşınabilirlik, kullanılabilirlik hem de yönetim anlamında, yani toplantıya katılan kişinin IT personeli çağırmaması, kendi işini kendi halletmesi ve çok kolay bir ekranı var.
En güzel tarafı da entegre mikrofonlar var. Yani siz mikrofon çoğaltmak istediğiniz zaman kablolu ve kablosuz olarak da oda büyüklüğüne göre taşındınız, başka bir yere geçtiniz, bir sorun oldu, o anda toplantı odası dolu oldu. Can kurtaran bunun mikrofon aslında can alıcı noktası. Rakiplerinde bir tek mikrofonla geliyor. İkinci mikrofonlar her zaman bir sorun çıkartıyor. Ama bizde öyle değil. Kablolu ve kablosuz olarak da hatta tavan tipi mikrofonları da entegre edip de hiç kablo görünmeden direkt entegrasyon yapılabiliyor.
Taban tipi mikrofon da takılabiliyor. Evet.
Bu tarz cihazlar genellikle barkoyla rakipte anons ediliyor. Biz hem barkoyla çalıştırabiliyoruz. İşte UC40 gibi cihazları veya isterseniz de kendi modülü var Mustafa Bey'in anlattığı gibi. Her şey tek bir platformdan entegre olsun, management'ı kolay olsun ve hepsi yealink uçtan uca olsun isteniyorsa direkt olarak takılabiliyor. Çok büyük kolaylık hem görsel olarak hem de donanım ve yazılım ve kullanım olarak gerçekten rakiplerine göre çok üstün, çok güzel bir cihaz.
A20'den bahsettik, bu üründen bahsettik. A30'dan bahsedelim. Aslında çok büyük bir fark yok arasında. A30 ürünümüzde çift kamera var. Derinlik algılamayı daha rahat yapabilmesi için çift kamera koyulmuş. Ve de diğer görselde gördüğünüz kameralardan biri PTZ özellikli sağa sola yukarı aşağı dönebiliyor ve optik olarak 3.5x zoom yapabiliyor. Yine 8x optik zoom, dijital zoom yapabiliyor. Optik olarak yani lens yakınlaştırma olarak 3.5x olarak da zoom yapabiliyor. Bu kameramız 8 megapiksel ama zoom yapılabildiği ve sağa sola dönebildiği için çok daha güzel bir görüntü veriyor. Kameranın kendi açısı 120 derece. Yine bir farkı daha var. Sadece bir farkı daha var. Çift hoparlör olması. Diğer bütün özellikler aynı. Şöyle bir karşılaştırma tablomuz var. Auto framing ve speaker tracking'i bahsetmiş burada. Karşılaştırma tablomuzda da burada ürünlerimizle ilgili bazı bilgiler var. Dediğim gibi Qualcomm 845 octa-core işlemcinin olması cihazı daha verimli yapıyor. Piyasadaki rakiplerde 835 bir eski nesil işlemci kullanılıyor.
Aynen öyle.
Ben şimdi sunumumu durduruyorum.
Ben bir şey daha eklemek istiyorum çok kısa.
Tabii ki bizi görecekler ama sunumu kapatabilirim.
Aynen. Olur tabii ki. Bu A30'daki çift kamera olma sebebi tracking'in hızlı ve kontrollü bir şekilde yapılması. Geçmişte bunu Eagle Eye Director gibi farklı teknolojilerde, optik kameralarda yapıyorlardı. Dolayısıyla bir kamera direkt olarak odayı görürken ikinci kamerada konuşanı takip etmeyi sağlıyordu. Bu maliyet olarak çok külfetli bir hale geliyordu. Burada çift kamera kullanılmasının sebebi daha hızlı, daha entegre, daha güzel bir şekilde kullanabilir ve direkt olarak sonuç olarak da daha iyi bir şekilde Performans sağlamasını arttırmak aslında değil mi? İki kamera olmasının sebebi.
Evet, evet. Ya cep telefonu kameralarında da birden fazla kamera kullanılmasının özelliği aslında derinlik algılama. Derinlik algılamayla da bu AI işlemleri dediğimiz takip, konuşmacı takibi gibi işlemleri çok daha rahat yapabiliyoruz. Biraz cihazdan bahsedeyim isterseniz. Siz de yakından tanıdığınız bir cihaz bu.
Hı hı. Aynen.
A20'den bahsedeceğiz. Cihazımız bu. Görüyorsunuz. Ya zaten aynı kamerayla şu an size görüntümüzü yansıtıyoruz. Sanıyorum görüntü güzel. Bu arada sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ekrandan hemen yanıtlamaya çalışacağım. Cihazımın arkasında çift HDMI var. Bu gerçekten çok istenen bir özellik. İki ekranı destekliyor. Ethernet girişi var. Network girişimiz. Direkt network'e takıp PoE'den de çalıştırabiliyoruz istersek. Ve de ek mikrofon için şöyle bir güzelliği var. Ek mikrofonumuz da İsmail Bey şuradan VCM30'u.
Şöyle göstereyim ben size.
Şu küçük mikrofonumuz yine bu Cat5 kabloyla çalışıyor. Cat5 ile çalıştırmasının en güzel yanı mesafelerin sınır ortadan kalkması.
Kesinlikle. Ben rakip olarak söyleyeyim size. Rakip analizi yaptığım zaman rakipteki bütün kablolar unique girişli. Yani özel girişli, özel kablo, metraj sıkıntısı var. Dolayısıyla sizin elinizi bir genişletecek güzel bir noktada da cat kablo kullanılması. Hem montaj anlamında hem kablo kırıldığında, bozulduğunda hemen destek o anda müdahale anlamında çok başarılı. Bunun diğer bir tarafında isterseniz şöyle iki ekran desteği Mustafa Bey'in dediği gibi yabancılar daha çok kullanıyor. Bir tarafında sunum, bir tarafında kendisini görmek istiyorlar. Çift ekran desteğiyle harika bir çözüm. Göz şeklinde yapılmasının sebebi de geçmişte çok şey yapılırdı. Bizim tarafımızda acaba kamera beni çekiyor mu algısı yaratılırdı. Kameranın pasif olduğunu ve kesinlikle çalışmıyor modunda kaldığını, toplantı odalarında kullanmadığınız zamanlarda da kamera sizi çekmediğini göstermek için aslında. Bu kameralar tamamıyla göz teknolojisiyle yapılıyor. Direkt olarak ışığı topluyor, algılıyor ve akıllı yazılımlar sayesinde de işte sese dönme gibi veya tracking gibi veya toplantıları tek bir ekrana getirme gibi, yani toplantıya katılımcıları tek bir ekrana getirme gibi kareleme diyoruz biz ona veya smart framing diyoruz rakipte. Siz hiçbir şey yapmadan, kumandayı kullanmadan toplantının akışında katılımcılar katıldığında bile cihaz direkt adapte olabiliyor. Çok pratik, çok güzel bir cihaz. Bunun bir üstü de zaten A30.
A30. A30 şu an demoda.
Evet.
O yüzden buraya getiremedik. Elimizde ne kadar ürün olursa olsun yine bir demo ihtiyacı oluyor. Çok beğenilen ürünler bunlar gerçekten. Gönderdiğimiz yerleri, sattığımız yerleri lanse etmemize herhalde bir sakınca yok.
Tabii tabii.
En son Eczacıbaşı'nda yaklaşık 50 tane A20 ve A30 ürünü satıldı. Ve de Eczacıbaşı inceleyip sık dokuyan Çok dikkatli bir firma. Çok beğendi ürünleri. Dediğim, ben hep söylüyorum, ürünleri demoya getirip bıraktığımız yerler oluyor. Orası onlardan biri. Demin bahsetmiştim İsmail Bey. Ekran paylaşımı. Şu an biz size ekranımızı yansıtıyoruz, görüntümüzü yansıtıyoruz ama kendinizi de görebilmek adına buradaki farklı bir sistemde görüntümüzü çift ekrana yansıtıyoruz ve bunu şu küçük aygıtla yapıyoruz.
Tamam.
Bilgisayara bağladım. Şu küçük dongle'la yapabiliyoruz. Bunu A20 ve A30'da da kullanabiliyoruz İsmail Bey. Bu çok tercih edilen, çok sevilen, sadece bunun için bu ürünlerin alındığı yerleri biliyorum.
Çok güzel. Aynen.
Gördüğünüz şu kablosuz dongle'la görüntümü ekranıma yansıtıyorum. Toplantıda olmasam da, toplantı içinde veya dışında hiç fark etmez. Herhangi bir dışarıdan gelip bilgisayarına bunu takıp ekranda sunumunu yapabiliyor.
Bu size ne gibi avantaj sağlıyor? Toplantıya gelen misafirlerinizde direkt olarak HDMI, VGA veya herhangi bir port aramaksızın bütün bilgisayarlar USB olduğu için direkt taktığınızda marka bağımsız, istediğiniz zaman toplantı yapabildiğiniz, Active Directory'e veya kablosuz sunumdaki sistemler gibi ağ veya bir sisteme girmeden tak çalıştır bir şekilde, kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde hem toplantıya sunum paylaşırız hem de toplantı olmadığı zamanlarda da bir sunum sistemi gibi kullanmanızı sağlıyor.
Şu mikrofonlardan bahsedelim. Ben çok seviyorum mikrofonları. Şu kablosuz mikrofonları.
Şunu göstereyim.
Bunu da göstereyim dediğiniz gibi.
Bu kablolu mikrofonda çok pratik. Mustafa Bey'in de bahsettiği gibi şurada şöyle ket girişi var.
Biraz daha yaklaşınca.
Ket girişiyle çoğaltabiliyoruz. O anda isterseniz kablosuz olarak da entegre edebiliyoruz. Kullanım çok kolay ve çok şık bir ürün. Evet.
Kablosuz mikrofonlarımız da şu büyüklükte çok şık. Gerçekten toplantı odalarında kablo çekilmek istemeyen yerlerde İsmail Bey'in de çok karşılaştığı bir durumdur.
Aynen.
Şarj ünitesi ve mikrofonlar, iki mikrofonun büyüklüğü bu kadar. Şöyle neyle karşılaştıralım? Bir telefonla karşılaştıralım. Telefonla boyutunu karşılaştırmak gerekirse iPhone telefonla boyutunu bu şekilde görebilirsiniz. Yine bu küçük bir dongle'ı var bunun. Tek dongle'ı. Tek dongle'ı cihazımızın üstündeki USB portuna takıyoruz ve bunları eşliyoruz. İki adete kadar çıkıyor, iki sete kadar çıkabiliyoruz bu cihazda. Masamızın etrafına dağıtarak mikrofonlarımızı, konuşmamızı daha net karşıya gitmesini sağlayabiliyoruz. Dediğiniz gibi niye mikrofon bu set kullanılabilir?
Yani çok pratik. Yani toplantı başladı. O anda toplantı odası dolu. Normal sistemlerde montaj falan uğraşmak yerine bunu alın, bir şeyin üzerine koyun bizim yaptığımız gibi.
Hı hı. Evet, hızlıca kurduk burada da.
Hızlıca bir şekilde elektrik verin, direkt olarak çalıştırın.
İster tabletli, ister tabletsiz, ister mikrofonlu, nasıl isterseniz.
Bir de yani ekstra bir ses sistemine gerek yok. Şu an bizim mikrofon, ekstra mikrofon kullanmadık bu arada şu an size gelen sistemde. Cihaz üstündeki 8 adet dahili mikrofonla konuşuyoruz. Çok fazla uzak değiliz. Aramızda 3 metre kadar mesafe var ama gerekseydi ekstra mikrofon da takabilirdik. Arka hoparlör de kendi üstünde cihazın. Ekstra bir yatırıma, ekstra bir sistem kurmaya gerek yok. Ama istenirse tabii ki cihaz üstünde çıkışlarla bu şeyler çıkartılabilir.
Opsiyon olarak
Ekran yine bu cihaza
şöyle göstereyim. Dokunmatik çok güzel bir ekran özelliği var. Yine aynı şekilde PoE çalışıyor. Direkt takıyorsunuz ve tek tuşla toplantı yapmayı, tek tuşla sunum yapmayı, ayarlar kısmından da konfigürasyon yapmayı sağlıyor.
böyle çalışıyor.
Çok şık, çok güzel bir ürün. Çok fazla da sırıtmıyor.
Kablosuz mikrofonlar için birkaç sorumuz gelmiş İsmail Bey. Kablosuz mikrofonlar için batarya getiriyor musunuz? Bunlar dahili bataryalı. Bataryası değiştirmesi çok meşakkatli işler. Bunlar için ekstra batarya getirmiyoruz. Kolay kolay da Yealink tarafında ben batarya sorunu görmedim.
Aynen.
Bataryada problem olmuyor. Bundan 4 tane kullanılabiliyor. Yani 2 set kullanılabiliyor bu cihazlarda. Tabii bu Yealink'in daha sonradan eklediği bir özellik. Normalde 2 adeti öngörüyor Yealink. Tabii bizim testlerimizde 4 adete kadar çıkardık. Bu cihazlardan da PoE ile kullanırsanız, ekstra da harici bir PoE kullanırsanız, PoE switch kullanırsanız bu sayıyı arttırabilirsiniz. Bu cihazda 2, A20'de 2 tane kablolu mikrofon, A30'da da 3 tane kablolu mikrofon kullanabiliyoruz. Siz ekrandan bahsetmişsiniz, dokunmatik panelden bahsetmişsiniz. Benim en sevdiğim tarafı dokunmatik panelle cihaz arasında bir kablo çekmeye gerek yok. Cihazı televizyonun üstüne koydunuz, enerjisini verdiniz. Başka hiçbir kablo çekmediniz, Wi-Fi'den sisteme tanımladınız. Bunu aynı ağa tanımladığınızda, aynı ağa yerleştirdiğinizde ağda birbirlerini bulmalarını sağlayarak cihazları çalışır hale getiriyorsunuz. Böylelikle masadan televizyona ekstra bir kablo çekim maliyeti veya işçiliği veya bu pis görüntü ortadan kalkıyor. Çoğu yerde biliyorsunuz masalar özel masalar oluyor.
Aynen. Şikayet.
Bu işlem istenmiyor.
Kesinlikle.
Tamam mı?
ITC için de zor, kullanıcı için de zor. Kablosuz olması çok pratik.
Ben soruları yanıtlıyorum burada.
Tabii ki.
Başka sorular varsa alalım. İsmail Bey de o arada soru gelirse, canlı soru gelirse onları yanıtlayabilir.
Tabii ki cevaplayabiliriz.
İsmail Bey, ben şeyi görüyorum. Bu tarz cihazların tercih edilme sebebi IT'ciler genelde daha çok seviyor bu cihazı.
Hı hı. Aynen.
Gördüğüm kadarıyla. Çünkü kablolama en büyük problem teknik tarafta.
Çok pratik.
Çok pratik olduğu için bu.
Kablosuz, kablolu her şekilde kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Hayat kurtarıyor. Odanız büyüdüğünde ekstra mikrofonla hiçbir şey değiştirmeden, yatırımı koruyarak sadece ekstra mikrofonla hayatınızı yapabiliyorsunuz, idame ettirebiliyorsunuz.
Şöyle bir durum olabiliyor bazı yerlerde de. Firma Zoom kullanıyor. Zoom'dan vazgeçip Teams'e geçmek istiyor. Normalde eski sistemlerde bu platform terk edildiğinde cihazlar çöp oluyordu.
Aynen.
Burada öyle bir durum yok. Küçük bir güncellemeyle, ROM değişikliğiyle cihazı Teams'ten Zoom'a, Zoom'dan Teams'e çekebiliyoruz. Veya yine bunların hepsini terk ettik. İleride farklı bir platform oldu. Burada da VCH51 dediğimiz küçük bir kutu, küçük bir bağlantı aparatıyla bu cihazı platform bağımsız olarak kullanıyoruz. Yani ben buna bilgisayarımı bağlıyorum. Bilgisayarımın kamerası ve hoparlörü ve mikrofon olarak kullanabiliyorum.
Bir I/O oluyor sonuçta. I/O olduğu için de istediğin platformda, istediğin gibi, istediğin şekilde, istediğin cihazla, istediğin kadar mikrofon takarak, hani şey anlamında genişleterek.
Evet, evet. İstediğin cihazda isterseniz ya Bip'le kullanın.
Aynen.
Şu an geliştirilmemiş, geliştirilecek olan herhangi bir bilgisayara yüklenen uygulamayla da kullanabiliyorsunuz. Yani cihazın verimliliği çok iyi. Bunu koyduğumuzda değiştirmesi zor olacak. Sadece ancak bozulursa veya çok genellikle bunun satışı şöyle oluyor. Bir tane koyuyoruz. Çok güzelmiş. Birkaç tane daha devamını alalım deniyor.
Devam edelim. Aynen.
Ben bu arada çok övüyorum. Çünkü Yealink'i gerçekten çok seviyorum. Sahada çoğu zaman küçük bir problem olsa bile hızlıca bana yanıt veriyorlar ve hızlıca çözüm buluyorlar. Teknik olarak beni çok rahatlattığı için Yealink AŞ'liyim diyebilirim. Bu arada görüntüde internet kaynaklı sıkıntılar olabilir ve Zoom kaynaklı sıkıntılar olabilir. Biz şimdi kablosuz internetten bağlanıyoruz. Ofisin arka bir odasında. Bakalım bir soru daha gelmiş İsmail Bey. Canlı olarak cevaplayalım.
Tamam, bakalım.
Üreticinin bildirdiği batarya ömrü ne kadar diye sorulmuş.
Bakalım.
Biz Murat Bey bununla ilgili size bir dönüş yapalım. Mail adresiniz zaten elimizde var.
Var. Hı.
Yealink'le konuşup siz bu ürünler için soruyorsunuz sandığım kadarıyla. Kablosuz mikrofonlar için. Bunlar için kaç saat test yapılmış bir test vardır muhakkak. Bu testi bize paylaşmalarını isteyelim. Elimizde de vardır büyük ihtimalle bu data. Ama şu an benim erişimim çok kolay değil. Teknik arkadaşlarla konuşup bu datayı size iletelim.
Soru gelmiyor. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı İsmail Bey?
Yani yok, ben herkese her şey için teşekkür ederim dinledikleri için. Farklı webinarlar olacak, farklı sistemler var, güzel sistemler var. Özellikle Barco entegrasyonlarımız olmaya başladı, demolarda yapıyoruz. Barco CX serisiyle güzel çözümlerimiz var. Ben onları da görmenizi, dinlemenizi tavsiye ederim. Ben bu şekilde söyleyeceklerim bu kadar.
Ben de herkese çok teşekkür ederim. Bu arada İsmail Bey aramıza yeni katıldı. İsmail Bey'e hoş geldin diyorum. Çok güzel işler yapacağımıza inanıyoruz birlikte.
Hoş bulduk.
Hayırlı uğurlu olsun şimdi. Herkes için de söyleyelim.
Herkes için.
Herkese çok teşekkürler. Dinlediğiniz için sağ olun. Bir hatamız, eksiğimiz olduysa affola. Sorularınız olursa bize info@bircom.com'dan veya teknik sorularınız olursa teknik@bircom.com'dan ulaşabilirsiniz. Hızlıca dönüş yapmaya çalışacağız. Herkese çok teşekkürler. Bir soru gelmiş kapatmadan. Hoş geldiniz İsmail Bey demiş.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.